Çözdürdü. Lan oğlum ya. Bırakın bu işleri ya. Oturun adam akıllı ders çalışın ya. Ben şunu biliyorum, oturduğun zaman ders çalışabiliyor bu millet. Ama mesele oraya oturtmak.
Çocuk konteynerda sınava hazırlandı ya. Konteynerda. Bakın çocuğun bundan altı ay yedi ay önce evi, yuvası, arkadaşları, ailesi, çevresi, yaşadığı, doğup büyüdüğü, çocukluğunu geçirdiği yerler yerle bir oldu. Ve çocuk konteynerin içerisinde sınava hazırlanarak derece yaptı. Neyin, neyin çalışma ortamından bahsediyoruz Allah aşkına? Elinizi vicdanınıza koyun. Çalışmak isteyen öğrenci, azimli olan öğrenci, hedefleri olan öğrenci, çalışmaktan başka şansı olmayan öğrenci değil e, saraylarda, nerede olursa olsun çalışır.
Yaşıyoruz ki başkası için elli yıl çalışmak normal, kendin için bir yıl çalışmak riskli kabul ediliyor. Risk almanın bedelleri vardır, evet, ama risk almamanın daha büyük bedelleri vardır. Karar senin.
Zaten bu videonun içerisindeysen, bir şeyleri dert edindiysen okumaktan başka çaresi olmayan bir öğrenci olduğun için veya geleceğinle ilgili, ilgili bir kaygı duyduğun için buradasın. O yüzden onları bir kenara bırakıyoruz. O zaman senin bugün hayal ettiğin şeyi gerçekleştirebilmen için emek vermen gerekiyor. Senin bugün hayal ettiğin şeyi gerçekleştirebilmen için sabah ilk kalktığında eline aldığın şeyin şu lanet olası telefon olmaması gerekiyor.
Oturmak istediğinde modun düşebilir. Bazen canın hiç istemeyebilir. Ama biz bir söz verdik bu yola çıktığımızda. Don't stop me now kardeşim, bizi durduramazsınız. Biz çıktığımız bu yolda gerçekten bu işe hakkını vere vere bitirmediğimiz sürece bırakmayacağız. Zaten bırakmak için çok geç. Gelmişsin bugüne kadar. E bırakmayı mı düşünüyorsun? Vazgeçmeyi mi? Sakın ha. Aklının ucundan bile.
Başlayalım mı? Hadi başlayalım. Birinci videoya gel. Bismillah deyip başlayalım. Ha bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Arkadaşlar, bu sınav yolculuğu zorlu geçecek. Kimsenin lafına sözüne takılmayın. Çok sevdiğim bir söz vardır. Bir kitapta okumuştum. Sizin hayatınızı bir gün bile yaşamamış insanların lafına takılıp hayatınızı kendinize zehretmeyin. Hayatınızı o insanlar için yaşamayın. Unutmayın. Hayatın her gününü siz
Aralık bitiyor. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran'ı sayma. beş ayın kalmış. beş ayın. O zaman senin hayalini gözden geçirmen gereken bir noktaya geliyoruz yavaş yavaş. Sen bundan sonraki çalışmaların içerisinde gerekli çalışmaları yapmazsan ben diyeceğim ki sana, sen doktorluk mu istiyorsun? Kazanamazsın diyeceğim. İşte hayalini gözden geçirmek zorunda kalıp hedeflerini aşağı doğru çekeceksin.
Öğrenci istiyor ki benim başım ağrıdığında ben dersi bırakayım. Niye bırakıyorsun?
Başın ağrıyacak. Gözün sulanacak. Anlatabiliyor muyum?
Mesela O B P'm düşük. Benim O B P'm düşük. Sürekli moralim bozuluyor, aklıma geliyor, ders çalışma motivasyonumu düşürüyor. beş sıfır geriden başlıyorum. Ya abi e, düşük, evet ne yapalım? Düşük, tamam düşük.
Azmi bırakmak, alçak bir ölüm varsa eminim budur ancak. Dünyada inanmam hani görsem de gözümle, imanı olan kimse gebermez bu ölümle. Ey dipdiri meyyit, iki el bir baş içindir. Davransana, eller de senin, baş da senindir. His yok, hareket yok, acı yok. Leş mi kesildin, hayret veriyorsun bana. Sen böyle değildin. Kurtulmaya azmin niye bilmem ki süreksiz, kendin mi senin yoksa ümidin mi yüreksiz? Atiyi karanlık görüvermekle apıştın, esbabı elinden atarak yeise yapıştın. Yeis öyle bir bataktır ki düşersen boğulursun. Ümide sarıl sımsıkı, seyret ne olursun. Hiçbir zaman ümitsizliğe